Teknik ve coğrafi olarak eğimle ilgili bir sıkıntı var.
AK Parti Bolu Milletvekilleri Arzu Aydın ve Fehmi Küpçü, Bolu'da iki bin yirmi yılında İl Özel İdaresi tarafından yatırımlar için altmış bin T L ödenek ayrıldığını söyledi. AK Parti Bolu Milletvekilleri Arzu Aydın ve Fehmi Küpçü, yeni tip koronavirüs salgını sürecinde Bolu'ya gelen ödenekler ve yatırımlara dair açıklamalarda bulundu. Aydın ve Küpçü yazılı olarak yaptıkları açıklamalarında yaşanılan ekonomik durgunluk ve pandemiye rağmen yatırımların devam edeceğini Bolululara müjdeledi. Milletvekilleri Aydın ve Küpçü, Bolu'ya hizmet üretmek için çalışacaklarının altını çizerek havaların ısınmasıyla birlikte hız kesmeden yatırımlarımıza devam ediyoruz. altmış bin T L'lik ödeneğin yarısını Bolu'muzun dört bir köşesinde kullanılmak üzere asfalt ve yol bakımları için ayırdık. on bin T L'ye yakın kısmını içme suyu tesisleri, su deposu yapımı, isale hattı, şebeke değişimi gibi birçok alanda kullanacağız. Yaklaşık üç bin T L'yi kanalizasyon ve altyapı çalışmalarında değerlendireceğiz. Bununla birlikte yine köylerimizden gelen talepler ve ihtiyaca göre sosyal tesisler, köy konakları gibi hizmetler için de bütçemizde bir pay ayırdı. Tüm bunlarla beraber çeşitli bakanlıklarımızdan bu zamana kadar aldığımız ve bundan sonra da alacağımız destekler elbette bu sayıların içerisine dahil değil. İnşallah el birliğiyle bu yılda Bolu'muza hizmet üretmeye devam edeceğiz şeklinde konuştular. Milletvekilleri Aydın ve Küpçü hizmetlerin Bolu'ya ulaştırılmasında emeği geçen herkese teşekkür ederek insanı yaşat ki devlet yaşasın düsturuyla Bolulu hemşerilerimize hizmetlerin ulaşması adına desteklerini esirgemeyen başta Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, tüm bakanlarımıza ve teşkilatımıza teşekkür ediyoruz. Hizmetlerin imkanlara ve ihtiyaçlara göre yerine ulaştırılmasında emeği geçen İl Genel Meclisimize, İl Özel İdaresi personelimize de ayrıca şükranlarımızı sunuyoruz ifadelerini kullandılar.